Bugün sizlerle yönetme videosu çekiyoruz. Evet, şimdi biliyor bilmiyor biliyor ama benim gerçek benim adım Nazlı. Benim adım Sıla. Benim adım Ayaz. Benim adım Berk. Evet, e, yorumlarda sizin de isimlerinizi merak ediyorum. Yazar mısınız? Bu arada yorum atan kişilerin hepsine cevap vereceğim. Ayrıca bir hafta sonra falan doğum olacak. Haberiniz olsun. Ee, bu videoya eğer yirmi beş like gelirse ev turu vlog. Evet. Çok mutluyuz ya. Odam, odamı çok beğeneceksiniz bence. Evet. Ee, bu arada size sofilerim mi diyeyim, miniklerim mi diyeyim, yorumlarda lütfen yazın. Topluluğa atacağım zaten. Hangisi daha fazla oy alırsa onu yapacağım. Şimdi evet. E, yapacağım, yapacağım başka sorular var. Tabii ki de arkadaşlar. Bizim ne değil, onu söyleyeyim. Evi gösterdiğimde tabii ki de evin aynısını alabilirsiniz. Sorun yok. Eşyaların aynısını yapabilirsiniz içiniz, içinize sindiyse. Hiçbir sorun yok. Evet, benim odamı da alabilirsiniz. Benim odamı da. Evet, bu arada e, doğumdan sonra misafir odasını biz e, şey yapacağız. E, çocuğun odası yapacağız. Bebeğin odası daha doğrusu. Herkese bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.